Aksa 1. Lig Süleyman Göktaş sezonu 21. hafta karşılaşması. Lapta Şehir Şevket Kadir Stadı. Lapta Binatlı karşı karşıya geliyor. Burak Mandıralı karşılaşmanın hakemi Serkan Özdenkçi, Yusufcan Dönder yardımcı Hakan Ünal, dördüncü hakem Misal Saol. Saha komiseri ilk devreden görüntülerimiz vuruş. Top yandan dışarıda. Binatlı geliyor. Ceza alanı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol. Dakika 22. Golcü isim Bekir Yıldız topu ağlara gönderiyor. 1-0 önde Binatlı. Alt sıralara düşmek istemiyor iki takım da. Gol sonrası sevinç. Lapta atağı. Yusuf Oyit. Orta kale alanı. Seken top dışarıya gidiyor, sonuç yok. Binatlı yine sağ taraftan geliyor. İçeriye. Kafa, ters bir vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Koral Saymaz. Ters bir kafa vuruşu. Top ağlara gidiyor. 2-0. Binatlı farkı 2'ye çıkarıyor. Şanssız bir an Lapta adına. Ceza alanı. Mehmet Ali vuruyor. Kaleci. Top boşta kalıyor. Sonrasında Binatlı savunması penaltı. Elle oynama diyor, penaltı. Burak Mandıralı. Penaltı. Kaleci sakatlık geçiriyor o noktada. Yusuf. Sonrasında sarı kart. Binatlı yedek kulübesine. Burak Mandıralı. Yusuf oyun topun başında. Yusuf vuruyor, topu ağlarda gol. Dakika 45. İlk devrenin sonu. Fark 1'e iniyor. 2-1. Binatlı 2-1 önde. İlk devrede son düdük geliyor. 2-1 önde Binatlı ilk devrede. İkinci devreden görüntülerimiz sert şut. Kaleci dönen top ağlara gidiyor, gol. Mehmet Ali Can. Henüz başı ikinci devrenin 47. dakika. Mehmet Ali Can eşitliği getiriyor, 2-2. Yine baskı var Mehmet Ali Can. Kaleciyle karşı karşıya vuruş kaleciden. Sakatlık da var. Topu uzaklaştırıyor son anda kaleci Yusuf Solak. Ceza alanı kaleci Yusuf topu ağlara gidiyor. Ama sonrasında çalan düdük var. Offside. Burak Mandıralı yardımcısı o noktada Serkan Özdenkçi bayrağını kaldırıyor. İtirazlar var. Yükleniyor Lapta. Ceza alanı. Mehmet Ali Can yerde ama oyun devam ediyor. Binatlı'nın baskısı var. Ceza alanı içerisi. Pas, gol pozisyonu, vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Erdem Zekioğulları. Bekir'in pası, Erdem topu ağlara gönderiyor. Bir kez daha izliyoruz.
Bekir zorluyor. Pası Erdem Zekioğulları, dakika 65. 3-2 önde Binatlı. Sakatlık da vardı Lapta futbolcularında ama oyun devam etti. İçeriye sert şut, kaleci Yusuf. Yükleniyor Egecan, kaleci Yusuf Solak. Serbest vuruş Lapta kullanıyor. Direkt kaleye, kaleci Yusuf kontrol ediyor. Mehmet Ali yerde, oyun devam ediyor. Gol pozisyonu, ceza alanı, kaleci Yusuf Solak. Bir kez daha. İçeriye pas. Gol pozisyonu bir kez daha Yusuf Solak. İnanılmaz kurtarışlar. Yükleniyor Lapta. Vuruş top üstten dışarıda. Sonuç gelmiyor. Binatlı hücumda. Ceza alanı. Penaltı beklentisi. Oyun devam ediyor. Sonrasında çalan düdük, karşılaşma bitiyor. Lapta 2, Binatlı 3.